Ben bunun için mi hayatta tuttum lan seni? Ha? Bunun için mi yaşattım? Yapman gereken tek şey Orhan'ı susturmaktı. Onu bile beceremedin. Mahir'in canını nasıl kastedersin lan sen? Ha?
Mecbur kaldım.
Yürü git lan. Senin amacın ne lan? Babasını öldürdün. Şimdi de Mahir'in elinin sana uzanacağından korktun. Fırsat bildin, onu da vurdun.
Yemin ederim. Yemin ederim isteyerek yapmadım. Bak eğer ben Mahir'i durdurmasaydım yüzümü görecekti.
Eğer Mahir'e bir şey olursa anan helvanı kavurur. Eh, Orhan'ı da indirememişsin zaten.
Nasıl, ölmemiş mi?
Ölmemiş, dokuz canlı. Durumu da çok ağırmış.
Tamam, halletmemi mi istiyorsun?
Halledecek olsam sana mı bırakırım lan? Ha? Defol git şimdi. Benden haber bekle. Hiçbir yerde görünme.
En azından bir annemi arasam, müsaade etsen. Bir sesimi duysa.
Kimseyi aramayacaksın. Annen gidiyor. Denizli'ye dönüyorlarmış. Seni de yurt dışına gitti biliyor. Sen öldün. Benim sayemde yeniden doğdun. Sözünden çıkmayacaksın. Anladın mı? Sıfırlayacaksın kendini. Git şimdi. Haydi. Yürü.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.